Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben evvelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, ben de çiğner açarım. Yakarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dedi, tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğraşma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, taşın altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen bir şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Ben de dünyaları alsam da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağından şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin validimin göğsüne damat emeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman ezbire bir secde eder varsa taşım. Her deliği anlar Boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhi cennet gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkına yok istihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.